Evet arkadaşlar, burası Mersin Çavak Köyü Müftü Deresi. Su yoğun bir şekilde akmakta. Çok güzel manzarası var. Kamışların arasında. Kamış yoğunluğu ve arka taraflarda bol bahçe mevcut. Evet, geziyoruz şimdi. Gördüğünüz benim şahsi arabamdır. Çok güzel bir mevki burası. Evet. Gördüğünüz gibi şeftali bahçesi. Üst tarafta otoban vadiye geçmekte. İnsanın içi açılıyor. İnsan mutlu oluyor. Mutlu olmamak elde değil bu havada.